Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü incelememizin konusu arkadaşlar bir tane sekizli grup priz. Bu prize nereden ulaştım derseniz Temu üzerinden aldım arkadaşlar. Çin'den aldım kısacası. Alman nedenlerinden birisi şu. U S B portları. Bana U S B portları lazım oluyor arkadaşlar. Bazen işte telefonu şarj etmek için, ne bileyim ışıldak mışıldak türü şeyleri şarj etmek için U S B portları bana lazım oluyor. Evde de yeteri kadar adaptör olmadığı için dönüşümlü olarak yapmak zorunda kalıyorum. Bu sefer bazen şarjı doluyor, bazen ki dolmuyor, bazen takmayı unutuyorum derken sıkıntı oluyor. Mardin'de yaşıyorum arkadaşlar. Olur olmaz yere elektrik gittiği için e, ışıldaklar lazım oluyor ne yazık ki. Bu sorunu hala çözemedik. Yıl oldu iki bin yirmi beş. Şimdi arkadaşlar ürüne geldik. Bir tane U S B portu var. U S B Type-C portu var. üç tane U S B A portu var. sekiz tane fişi var arkadaşlar. Ve yüksek kaliteli diyor. Hmm, bakacağız. İnşallah öyledir. Model numarası arkadaşlar E U yüz sekiz. Biraz şey olduğu için, şöyle olduğu için gösteremeyeceğim ama heh, şöyle dokunabilirmiş. Model numarası E U yüz sekiz arkadaşlar. Giriş voltajı yüz on ile iki yüz elli watt arasında elli altmış hertz'i destekliyor. E, Rated power on amper ile, yani on ampere kadar destekliyor arkadaşlar. iki yüz yirmi watt'a kadar desteği varmış. U S B çıktıları ise arkadaşlar D C beş watt iki ampermiş. Onu da söylemiş olayım. Bizdeki ürün siyah olanmış. Burada e, Çin mal, yani Çin'den gelen ürünlerin bir etiketi olur arkadaşlar. Orada da yine, e, birçok şey belirtmişler. Mail adreslerine kadar. Çocuklar kullanmasın, açmasın, bir şeyler yapmasın gibi bir uyarısı var. Onu da söylemiş olayım. Şimdi Bismillah deyip açalım. İçinden bir tane garanti kartı çıkıyor arkadaşlar. Özellikleri falan anlatan kağıt çıkıyor. Onu da söylemiş olalım. Evet, fişimiz böyle arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz tane girişi var arkadaşlar. Açma kapama butonu mevcut. Bir tane Type-C, üç tane de U S B A. Yani normal bildiğimiz U S B girişi mevcut. Kablomuz böyle. Tahmin olarak bir iki metrelik bir kabloya sahip arkadaşlar. Işık tersten gözüme vurduğu için açamıyorum. Ürünün kullanım amacı arkadaşlar tamamıyla sizlere kalmış bir şey. Tabii ki buna ısıtıcı mısıtıcı takmayın arkadaşlar. Onu da baştan söyleyeyim. İşte ne bileyim televizyon olur, bilgisayar olur falan filan o tür şeyleri kullanabilirsiniz. Büyük ihtimalle içinde şey, akım koruma özelliği de mevcuttur arkadaşlar. E, o yüzden ağır şeyler takmayın. Hani böyle ufak tefek elektronik eşyalarınızı takabilirsiniz arkadaşlar. Duvara asma aparatı var. İster dikey ister yatay olarak duvara asabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Fişimiz böyle. Normal standart. Ben bir fişe takayım bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu bir <laughs> öğrenelim. Evet, fişe taktığım anda arkadaşlar çalıştı, bir de içinden bir ses geldi galiba. Şu anda soketini kapattım ama U S B'ler hala yanıyor. Soketi açtım. Gene şeyler yandı. Bu arada içlerinde çocuk koruması yok. Onu da baştan söyleyeyim arkadaşlar. Ürün böyle bir ürün. Bu arada şu dalgalanmaları görüyorsanız burada elektriğin gidip gelme şeyi. Hani devre daim yapıyor artı eksi. Odur arkadaşlar. Ürün çalışıyor mu? Çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok ama e, onu nerede deneyebiliriz? Tamam, güvenlik kamerasını takalım. Bismillah.
Tamamdır. Güvenlik kamerasını çalıştırdı. Herhangi bir sıkıntı yok. Kapattığım zaman direkt kapanıyor mu? Kapanıyor. Onda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Fişler sağlam görünüyor arkadaşlar. Yalnız ileride yalama yapacağı için fişleri bırakabilir. Onu da e, bir elektrikçiye götürerek şuradaki klemensleri biraz daha sıkıştırabilirsiniz. Kesinlikle evde kendiniz denemeyin. Bir elektrikçiye götürün. Çok daha bir şey tutmaz zaten. Şimdi geldik U S B'lerin testine arkadaşlar. Type-C test edemeyeceğim. Yalnız U S B A'ları şunla test edeyim bakayım çalışıyor mu? Bu aralar sanki U S B'ler işlevsiz gibime geldi ama e, bakalım fareyle değil de bir elektronik araç ile denememiz lazım. Evet, bir powerbank getirdim. Yeniden açıyoruz. Bakalım çalışacak mı? Evet, powerbank de çalıştı arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı yok. üç portun üçü de çalışıyor. İyi bir ürün, hoş bir ürün. Vergisiyle birlikte arkadaşlar dört yüz liraya geliyor. Biraz pahalı ama karar sizin. Bir sonraki videoda görüşürüz.